Ölümden sonra bile devam eden bir ceza düşünün. Antik Roma'da tarihten silinmek ne anlama geliyordu? Karşınızda Damnatio Memoriae, yani hafızanın lanetlenmesi. Bu, bir kişinin sadece hayatını değil, tüm mirasını da yok eden nihai cezaydı. Heykelleri parçalanır, sikkelerdeki portreleri kazınır ve ismi anıtlardan silinirdi. Roma kültürü için bir kişinin mirasının silinmesi, fiziksel ölümden çok daha kötü bir kaderdi. Caligula ve Nero gibi imparatorlar bu cezaya çarptırıldığında, onların başarıları ve hatta varlıkları bile yasal olarak geçersiz kılındı. Fakat bu sadece ahlaki bir ceza değildi. Aynı zamanda yeni imparatorların seleflerini kötüleyerek kendi güçlerini sağlamlaştırdığı güçlü bir siyasi araçtı. Damnatio Memoriae bize tarihin de bir savaş alanı olduğunu gösteriyor. Antik Roma'da en büyük zafer düşmanın sadece bedenini değil, ismini ve mirasını da tarihten tamamen silmekti. Videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.